Rüzgar ilkokul 1. sınıfa giderken özel eğitim sınıfına gidiyor. Ve 4 kişilik bir sınıfta 2 öğretmen şeklinde ilerliyorlar. Ve yan sınıfta da aynı şekilde 10 öğrenci var, 2 öğretmen şeklinde. Bir 19 Mayıs gösterisi yapmaya karar verdiler ve tek uyum sağlayan benim Rüzgar'dı, benim oğlumdu yani. Ondan sonra öğretmen dedi ki maalesef Ebru Hanım, Rüzgar'ı çıkartmak zorundayız dedi. Çünkü Rüzgar uyum sağlamıyor. Oturup ağladım çünkü zaten zor şeyler yaşıyoruz. Bir de diyorum ki hani neden hani Rüzgar almıyorsun? Zaten diğerleri de özel çocuk. Rüzgar'ın diğerlerinden bir farkı, evet belki hareketleri taklit edemiyor. Belki şey yapamıyor ama mükemmeliyeti aramamıza gerek yok ki zaten. Bizim çocuklarımız evet özel, mükemmel bir çocuklar ama yani çok da bir şey aramamak lazım. Öğretmene şunu sundum. Ağladım ağladım oturdum. Dedim ki hocam dedim ben de katılabilir miyim dedim. Nasıl yani dedi. Ben de Rüzgar'la birlikte katılmak istiyorum. O hareketleri birlikte yapmak istiyorum dedim. Öğretmen dedi ki benim bunu konuşmam gerekiyor, istişare yapmam gerekiyor. Sonra bana döndü, sanki kendi fikirleriymiş gibi açıkçası. Dediler ki Ebru Hanım biz bir fikirle geldik size. Siz de katıyoruz dediler. Siz de katmak istiyoruz dediler. Tamam dedim hocam. Dedim ki ne zaman prova? Ondan sonra öğretmenler işte bana kıyamamış, işte ağladığımı söyledim. Çünkü dedim ki benim çocuğumun ne eksiği var? Hani bir eksiğinden değil aslında. Onu da yaşasın istedim. Ondan sonra dediler ki işte müdürle konuştuk, müdür yardımcısı da onayladı. Siz de katılabilirsiniz dedi. Ve ben de o çocukların arasında Rüzgar'la birlikte aynı hareketleri tekrarladım. Herkes yanlış yaptı, sağa sola gittiler, geldiler. İşte ondan sonra toparlamaya çalıştılar. Ama herkes o kadar büyük bir şeyle alkışladı ki benim eşim o sırada gözleri dolu dolu izledi. Hem de videoyu çekiyor aynı şekilde. Dedi ki Ebru dedi, hani dedi Rüzgar'ı evet tebrik ederim ama seninle gurur duyuyorum dedi. Çünkü başka bir anne olsa aman tamam der, kenara çekilir, aman bir şey olmaz der, şey yapar. Ama sen öyle bir şey yaptın ki dedi, herkese belki de umut oldun dedi o sırada. Bütün utanan annelere. Yani o yüzden çocuğunuzdan mümkün mertebe utanmayın. Rüzgar'la ben her yere gidebiliyorum, her şeyi yapabiliyorum, denize de gidebiliyorum, her şeyi yapabiliyorum. Evet Rüzgar yerinde duran bir çocuk değil, hiperaktif bir çocuk, işte söz dinlemeyen, kendi bildiğini okumaya çalışan bir çocuk. Ama ona rağmen ben o çocukla mutluyum. Siz de kendi çocuğunuzu sevin, mutlu olun. Yani eğer ki bir kusur arayacaksınız, önce bir kendinize bakın. Çünkü insan kendini sevdikçe çocuğunu sevebilir. İnsan kendini sevdikçe dünyayı sevebilir. Evet biz başka dünyanın insanıyız biliyoruz ama biz bu dünyada bile mutluyuz.